Habil'in kurbanı kabul oldu. Kabil'inki kabul olmadı. Bu uzun hikaye. Yani bunu birçokları da bilirler. Fazla üzerine durmayalım. İkinci aşamada Hazreti İbrahim'in kurban konusu vardır. Cenab-ı Hakk'a işte müracaat ediyor. Diyor ki Ya Rab bana bir evlat ver, en sevdiğimi sana kurban edeyim diyor. Duası kabul oluyor. Cenab-ı Hak hikmet ilahi neyse bir oğlan çocuğu buna verince seviniyor. Tutuyor, koç kesiyor, olmuyor. Efendim deve kesiyor, olmuyor. En sevdiği ne varsa kurban ediyor ama olmuyor. Yine rüyasına giriyor. Neticede ha benim en sevdiğim oğlum, ben bu oğlumu kurban etmeden bu iş olmaz diyor. Çocuğunu açıyor. Bu Kur'an-ı Kerim'in Saffet suresinin 100. ayetinden itibaren 111'e kadar devam eder. Hatta 112'ye kadar devam eder. Yani orada izahı vardır.
Evet. Bunları değinin dedem. Geniş geniş değinelim.
He. Evet. Hayır, ben o zaman kıtlığından sizlerin
Bu konuda zamanımız var. Rahat olun.
Yok, rahat olun dedem.
vaktini çalmayayım diyorum. Onun için ayetleri o zaman okuyayım. Daha iyi olur. Şimdi kurbanın başka bir başlıkta da bir şey daha hatırlatalım dinleyicilerimize. Kurbanlar iki tür bayramlar iki türlü bayram vardır. Biri dini bayramlar, biri milli bayramlar. Dini bayramlar Cenab-ı Hak tarafından insanlara verilen işte böyle bazı nimetlerin sevinciyle yapılan bayramlardır. Milli bayramlar da insanlar tarafından kazanılan bazı zaferlerin sevinci ve bayramlarıdır. Böylece iki kısma ayırmak lazım. Şimdi biz dini bayram üzerinde konuşuyoruz. Kurban bayramı üzerinde konuşuyoruz. Burada ben Kur'an'daki yerinden biraz arz edeyim.
Tabii dede.
Daha iyi olur. Saffet suresi 100. ayette Hazreti İbrahim diyor ki Rabbim bana barış ve iyilik sevenlerden bir evlat lütfet diyor. Bunun üzerine biz diyor İbrahim'e yumuşak huylu bir oğlan müjdeledik. 102. ayette çocuk onunla birlikte koşacak yaşa gelince İbrahim dedi yavrucuğum uykuda seni kestiğimi görüyorum. Bak bakalım sen ne görürsün? Sen ne dersin? Çocuk babacığım dedi. Emrolduğu şeyi yap. İnşallah beni emredilen, sabredenlerden bulacaksın. İsyan etmeyeceğim diyor. 103. ayette böylece ikisi de teslim olup İbrahim onun alnını üzerine yatırınca Biz şöyle seslendik. Ey İbrahim, sen rüyayı gerçekleştirdin. İşte biz güzel düşünüp güzel davrananları böyle ödüllendiririz dedik. Bu hiç kuşkusuz apaçık bir imtihanın ta kendisiydi diyor. Ve ona fidye olarak bir koç kurban indirdik. Sonra gelenler içinde onun hatırlatan bir şey bıraktık, bir usul bıraktık. Artık insan kesilmeyecek. Yerine bir hayvan, bir koç kurban edilecek. Selam olsun İbrahim'e. Böyle ödüllendiririz biz güzellik sergileyenleri. Çünkü o teslim oldu. Allah vaadinde bulundu. Ona bir koç kurban fidye verildi. O da bizim inanan kullarımızdandı. İbrahim de diyor bizim inanan kullarımızdandı. 112. ayette biz ona hayır ve barış sevenlerden bir peygamber olarak İshak'ı da müjdeledik.
Evet.
İshak'ı da müjdeledik. 113. ayette ona da İshak'a da bereketler lütfettik. Onların zürriyetlerinden iyi düşünüp iyi davranan da var. Öz benliğine açıkça zulüm eden de vardır. Yani bir insan o soydansa illa hepsi aynen İshak gibi, İsmail gibi veyahut da efendim İbrahim gibi olmayacaktır. Muhakkak orada da bir şeyler, değişik nesiller çıkabilir. Ondan dolayı da o nesili dışlamayacağız. Yani şimdi bizim de söz geldi, dedelerin de öyledir. Bakarsın bir dedenin çok muhterem bir zattır, alimdir, dürüsttür, dört kapı 40 makamını yerine getirecek bir alimdir. Ama çocuklarından birisi değişik çıkabilir. O değişik çıktı diyen o ocağa sırt dönmemek lazım. İşte biz bu hatayı yaptık son zamanlarda. Bu hatayı yaptık.
Evet dede.
Evet, 108. ayette de ayette emrolunduğu üzere biz sonradan gelenler için de bir koç kurban kesmek adeti bıraktık diyor.
Hı hı.
108. ayette. Şimdi bu bize adet oldu. O günden bugüne geliyoruz dedelerim. Ben genalet şimdi böyle bu konular açılır aramızda sohbet edilirken de çoğu zaman hatırıma geldikçe söylüyorum. Yani Hazreti İbrahim oğluna kıydı ama Cenab-ı Hak kıymadı, ona bir koç kurban indirdi. Fakat Hazreti Ali'nin dolayısıyla da Hazreti Peygamberimizin ehli beyti olan torunları Şehit oldu ve onunla beraber de son Kerbela olayında 72 yakını da koç gibi kesildi, kurban edildi. Yetmedi, kesilen başları mızraklara takıldı, il il dolandırıldı. Buna ne demeli acaba? İşte esas kurban o. Müsaade ederseniz ben burada
Küçük bir şekilde değinelim. Müsaade dedemize geçelim. Evet.
şöyle bir şiirle, bizim çoğu anlatmalarımız şiirle daha çok özlü olarak, evet özlü olarak bir şeyde acizane diyorum ki Ehl-i Beyt yolunda savaş verenler dergahı divanda mahrum kalır mı?
Doğru. Deyişlerimizde, demelerimizde, evet.
Canını canana kurban edenler koçu kendisine kurban alır mı? Koçu kurban edip medet umanlar, ilimden, irfandan geri kalanlar, nefsinin emrine esir olanlar, lütuf haznesinden payı gelir mi? İkrarını bilip ele tek tutan, özünden kin, kibir, haseti atan, hakka teslim olup divana yeten, divanda payını almaz olur mu? Vahdeti vücutla vuslata eren, hakkı hak el yakın özünde gören, Tanrı kavramını vicdanda bilen, Ehl-i Beyt yolundan geri durur mu? Bu ilmin sırrı aşkta gizlidir. Bir insan aşık olmazsa işinde de başarılı olamaz, ülfetinde başarılı olamaz, hakka yakınlığında da başarılı olamaz. Bu ilmin sırrı aşkta gizlidir. Aşka eren kişi şirin sözlüdür. Aşk ile pişenin sözü özlüdür.
Evet dedem.
Derindendir. Fakir bu aşkına ferman bulur mu diyorum.
Ağzına diline sağlık dedem.